Batı Yakası T V olarak Çayırova sokaklarında vatandaşlara soru sormaya devam ediyoruz. Çayırova'da beş yılda değişim yaşandı mı?
Tabii tabii. Beş yılda değişim. Ziyaettin Akbaş geldi. Her taraf gül gibi, görmüyor musun?
Bence hiç yaşamadı.
Çayırova beş yılda değişim yaşadı. Bazı şeylerde yaşadı. Ee, bazı da sıkıntıları var. Mesela Ziyaettin Akbaş'ın şeyde köprü açılımında konuştuğu demişti, e, yanlış hatırlamıyorsam beş trilyon gömdük yerin altına dedi. Bundan sonra yerin üstüne yatırımlar yapacağız dediler. beş trilyon yatırdılar ama nerede bu beş trilyon? Belediyelik dediği zaman hizmet gelir başta. Bunların hizmet yapma anlayışı nasıl olduğunu bilmiyorum. Hep kendi taraflarına hizmetleri yapıyorlar.
Çayırova beş yılda değişim yaşadı mı sizce?
Bence Çayırova beş yılda hiçbir değişim yaşamadı. Hiçbir değişim yaşamadığı gibi de gitgide de kötüye gidiyor.
Yollarımız çok kötü. Yollarımız çok toz. Camlarımızı hiçbir şekilde açamıyoruz ve e, evlerimiz boğuluyor.
Çayırova beş yılda değişim yaşadı mı?
Ee, yani yaşadı ama e, çok eksikleri var.
Mesela ne gibi eksiklikler?
Ee, yol çalışmaları, ondan sonra e, altyapı eksikliği bayağı bir var.
Peki Ziyaettin Akbaş yönetimindeki Çayırova Belediyesi'ni beş yıl sonunda başarılı buluyor musunuz?
Yani orta halli. Bence yani çok da başarılı değil, çok da başarısız değil yani.
Evet. Mesela Çayırova'da en çok eksikliğini hissettiğiniz unsurlar nelerdir?
Ee, dediğim gibi e, altyapı artı belediye başkanını hiçbir şekilde hiçbir yerde göremiyoruz yani. Ee, yani mu- muhatap olacağımız kişi yok. Yani bununla ilgili bayağı bir eksiklikleri var.
Pazar şeyi olarak e, bayağı bir değişime uğradık yerler bakımında. O da bizi mağdur etti. Tabii zaman zaman bunun sıkıntısı, işsizlik sıkıntısı her yerde var ama pazarın değişimi, değişimiyle beraber sıkıntının had safhada olduğunu söyleyebilirim.
Yol. Yollarımız yapıldı.
Neler yapması gerekir biliyor musun? Pazar yerlerinin üstü kapalı pazar yerler istiyoruz ama bizi ama bizi tamamen dışa atmamak şartıyla kapalı pazar yeri istiyoruz. Böyle altımız çamur, üstümüz yağmur. Biz bunu istemiyoruz. Rüzgarda, karda, tipi de. Böyle pazar yeri istemiyoruz. Kapalı pazar yeri istiyoruz.
Ziyaettin Akbaş'ın yönetimindeki Çayırova Belediyesi'ni beş yıl sonunda başarılı buluyor musunuz?
Şu anda kaymakam da gelse çok başarılı kabul ediyorum.
Çayırova yetim değil, Çayırova öksüz değil. Çayırova'nın da sahipleri var. Kimlerdir? Bizleriz. Bizlerin babam, babalarımız, babalarımız rahmetli olduğu için bayrağı bize verdiler. Biz bu bayrağı taşıyacağız. Bizim de yarın affedersin koltuğa oturduğumuz zaman şeklimiz değişir mi? Hayır, asla değişmez. Niye değişmez?
Asıl azmaz bal kokmaz derler. Kokarsa yağ kokar, mayası ayrandır. Aslana da hiç kimse asaletini soramaz yani. Aslan her yerde aslandır. Fabrika açmış, yok bilmem villa yapmış, yok bilmem şunu yapmış, bunu yapmış. E burayla ilgilenemiyor. İlgilenemiyorsan bırak o koltuğu git kardeşim ya. Yapabilen birisi var. Yapacak insan çok. Gönül vermiş insan. Çayırova'nın aşkından yanıp tutuşan insan. Çayırova hizmet etmek isteyen bir sürü insan var yani.
Ziyaettin Akbaş geldi, her taraf gül gibi, görmüyor musun?
Başbakan bile Çayırova'ya çok büyük destek veriyor. Hiç başarılı bulmuyorum ekipleriyle beraber. Ziyaettin Akbaş girerse seçime şey hiç sıfır yani. Seçim seçime iki üç ay kala gelirler. Meclis üyeleriyle, milletvekilleriyle gelirler. Burada güçlü gözükmeye çalışırlar. Para olduğu zaman güç gösterişi yapıyorlar.
Bu belediyenin çok güzel çalıştığına inanıyorum ben. Halkın içinden biri olduğunu düşünüyorum. Sempatik de buluyorum kendisini.
Peki Ziyaettin Akbaş yönetimindeki Çayırova Belediyesi'ni beş yıl sonunda başarılı buluyor musunuz?
AK Parti bu yönetimini. AK Parti'nin bütün belediyeleri başarılı. Mesela İstanbul'dan tut hangini istersen ise çok başarılı.
Ziyaettin Akbaş yönetimindeki Çayırova Belediyesi'ni son beş yılda başarılı buluyor musunuz?
Fena değil.
Ziyaettin Akbaş bayağı iş yaptı Çayırova'da beş senedir. Bayağı yolları molları yaptı yani.
Beklentileriniz nelerdir?
Beklentimiz e, kapalı pazar yeri istiyoruz ve bizim mesela altımız çamur, üstümüz yağmur. Görüyorsunuz. Etrafımız tipi kış. Evet.
Eğitim kulüpleri olabilir. Kadınlara yönelik e, işte örnek veriyorum daha çok aktiviteler yapılabilir. Ama genellikle bu sene gerçekten daha farklı. İşte anaokuluyla, parkıyla, gezi parkları yapılabilir. Akşamları herkes çocuklarını alıp gezebilecek.
Burada olsun dediğimiz e, direkt olarak kapalı pazar yerlerinden bahsediyor. Uzun süreden bellidir. Olması gerekenlerin bu olduğunu biz de biliyoruz. O halk da bunu bekliyor. E, bunun gerçekleşmesi de şu aşamada zor görünüyor.
Şu anda her şeyimiz var yavrum. Eksik olan bir şey yok ki. Yol, su, elektrik, çöp çok güzel hepsi.
Yok yani kaymakamlık gelse daha çok başarılı olur diyorum sadece.
Kanalizasyon çalış, kanalizasyon onlar hiç bitmiyor. Artı e, atık su, sulardan dolayı çok e, su, su saatlerine çok para geldiğini de görüyoruz yani. Ben e, Ziyaettin Akbaş'tan memnun değilim yani. Şimdi harbi konu biz AK Parti olarak yani. AK Parti olarak onu izah ediyorum.
Büyükşehir Belediyesi'nin Çayırova yapmış olduğu hizmetleri önce Çayırova'ya hizmet yapılmasını isteyecek olan başkan olacak. Büyükşehir Belediyesi'nin kapısını aşındıracak. Hepimiz ev ailesi, ailemiz var, hepimiz ev reisiyiz. Çocuğumuzun ayakkabısı eskimişse bunu görüp almamız lazım. İlla ki çocuğumuzun ayakkabısının eskidiğini, çocuğumuzun baş parmağı, ayak baş parmağı dışarı çıktıktan sonra mı anlayacağız yani? O zaman üşür. O zaman kopar o bacak, şey parmak.
İlk önce yollar. Yollarımız çok kötü. Yollarımız sürekli asfaltı görmeden tekrar kazılıyor. Yani asfaltın üzerinde bir hafta gitmeden tekrar kazılıyor.
Mesela siz bir bayansınız ya, kendiniz için ne istersiniz bayanlar olarak?
Kendimiz için aslında çok vardır ama birden sonra yani.
Sosyal yönden, sosyal yönden hiç e, ben yani çok eksikler görüyorum. E, yani Şekerpınar'a bütün e, sosyallik verilmiş. Bizim buradaki bayanlar hiçbir aktivitede bulunamıyorlar. Mesela bir yürüyüş alanı, ondan sonra e, spor diye hani açmışlar bir tane şey ama bayanlar gidiyor spor yapmaya geliyor ama çok verimli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani çok da verimli değil. Bayan olarak biz çok rahat hareket edemiyoruz.
Çocuklarımızı alıp da şöyle bir e, arkadaşça gezelim. Bir yer, rahat bir yerimiz yok yani.
Evet.
İlgili çocuklarımızı götürüp eğlendirebileceğimiz doğru düzgün bir yerimiz yok bizim burada Çayırova'da.
Evet.
Ben üç yıldır Çayırova'da oturuyorum. Daha öncesi Maltepe'de oturuyordum. üç yıl öncesini Çayırova'yı bilmiyorum ya da hizmeti nasıldı, alanı nasıldı bilmiyorum. Ama üç yıldır gördüğüm şeyi size söyleyeyim. üç yıl önce e, yeni yapılmış bir binaya taşındım sıfırdan. üç defa kapımın önü kazıldı. Su boruları döşendi. Bu kez de ama söküldüğü gibi kaldı. Şu anda ben camımı ya da kapımı açamıyorum artık. Ve ben İstiklal Okulu'yla bitişik oturuyorum. Okul yolu olmasına rağmen neden bu kadar ilgisiz bu insan?
Ya fareler dadandı resmen, lağım fareleri. Ben onu dile getirdim fen işlerine. Sağ olsunlar dün aradılar. Ya kur, Ekim ayına kadar bitecekmiş galiba yol durumu falan. Yapsınlar ya, sadece spor alanını parkın içine koyuyorlar. Orada erkeği de oluyor, kadını da. Kadına özel bir şey olmuyor ki orada. Ya bir yandan kadın spor yapıyor, bakmışsın orada adam orada oturmuş, adam da spor yapıyor. Olmaz böyle bir şey. Ya çünkü kadınlarımızın geneli kapalı burada. Yoksa başkanımızdan memnunuz canım, sağ olsun, Allah razı olsun. Ne zaman gelsek iyi kötü bir şeyler yapıyor adam, sağ olsun.
Valla belediye yapar da zaman olsa yapacak her şey de.
Ama siz ne istiyorsunuz mesela?
Valla istediğimiz bir şey yok. Zaten kent meydanı yapılacak. O da belediyemizin projesidir. Hepsi var proje, inşallah tamam olur yani.
En iyi yapılması lazım olan şey bir gençlik merkezi olabilir. Gençlerin gezebileceği bir yer olabilir. Bir de kentsel dönüşüm dediler. Kentsel dönüşümü şu anda yapmadılar. Çayırova'ya lazım olacak bir yer meydan. Gebze Meydanı gibi bir yer meydan lazım. Hani kentsel dönüşümde yapılabilir.